Gökyüzüne baktığımızda aslında geçmişe bakıyoruz. Bizden milyonlarca, hatta milyarlarca yıl önce yola çıkan ışık gözlerimize ulaşıyor. Evren öylesine büyük ve öylesine gizemli ki insanlık bugüne kadar sadece küçük bir kısmını çözebildi. Bu videoda evrenin en gizemli gerçeklerini inceleyeceğiz. Hazırsanız bilinmezliklerle dolu bu yolculuğa başlayalım. Kara delikler, evrendeki en gizemli yapılardan biridir. Işığı bile içine çekebilecek kadar güçlü bir çekim gücüne sahiptir. Olay ufku denilen noktadan sonra geri dönüş imkansızdır. İçeri giren madde, ışık ya da bilgi bir daha geri çıkamaz. Fizik yasaları, kara deliklerin içinde çalışmayı bırakıyor. Sanki evren bize, benim sınırlarım buraya kadar diyor. Evrene baktığımızda gördüğümüz yıldızlar ve galaksiler, evrenin çok küçük bir kısmını oluşturuyor. Evrenin %27'si karanlık maddeden oluşuyor. Karanlık maddeyi göremiyoruz, ölçemiyoruz. Onun varlığını sadece etkilerinden anlıyoruz. Evrenin genişlediğini biliyoruz. Şaşırtıcı olan, bu genişlemenin hızlanıyor olmasıdır. Bunun sebebi karanlık enerji. Evrenin %68'ini oluşturan bu enerji tamamen bilinmez. Biz evrenin sadece %5'ini biliyoruz. Evrenin sonu var mı? Gözlemlenebilir evrenin 93 milyar ışık yılı genişliğinde olduğunu söylüyoruz. Evrenin ötesinde ne olduğunu bilmiyoruz. Belki sonsuz bir şekilde devam ediyor. Zaman gerçekten ileri mi akıyor? Einstein'a göre zaman, hız ve yer çekimine göre değişiyor. Çok hızlı hareket ederseniz ya da güçlü çekim alanına girerseniz zaman sizin için yavaşlar. Peki ya evrenimiz tek evren değilse? Belki sonsuz sayıda evrenden sadece birindeyiz. Çoklu evren teorisine göre her olasılık gerçekleştiğinde yeni bir evren oluşuyor. Nötron yıldızları, evrendeki en yoğun nesnelerden biridir. Bir kaşık nötron yıldızı maddesi milyonlarca ton ağırlığında olurdu. Bu inanılmaz yoğunluk, onları evrenin en gizemli gök cisimlerinden biri yapıyor. Uzayın dokusu, esnek bir kumaş gibi. Büyük olaylar olduğunda bu kumaş bükülüyor ve dalgalar yayılıyor. 2015'te ilk kez tespit edilen bu dalgalar, evrenin sırlarını anlamamız için yeni bir kapı araladı. Evreni anlamaya çalıştıkça aslında ne kadar az şey bildiğimizi fark ediyoruz. Kara delikler, karanlık madde, zamanın doğası, hepsi cevapsız sorularla dolu. Belki de en büyük gizem evrenin kendisi. Eğer bu yolculuktan keyif aldıysanız abone olmayı ve yeni gizemli yolculuklarımızda bize eşlik etmeyi unutmayın.